Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Catalina ve boralo olarak videosunu çekiyorum. Ve artık videoları saat 5'te atacağım muhtemelen. Başlattım. Aşkım. Aşkım. Arkadaşlar. Tamam aşkım. Şimdi şu arabaya binebilirsem bin. Ne oldu aşkım? Ne yaptın? Ne yaptın aşkım? Ne yaptın? Allah, ne yaptın? Aşkım, karanlık korkum var. Korkum var. Aşkım neredesin ya? Ya üf. Ya aşkım. Yani bu arada video 30 yok. Bu sefer 10 like gelirse bunun devamını çekeceğiz arkadaşlar. Bak bekliyor şu an. Abone olmayanlar yok mesela. Bak şu anda görüyorum. Hala 195 abone. Bak abone olun arkadaşlar. Burada sizin için uğraşıyorum. 10 like gelirse devamını çekeceğim. Biraz da indiremem. Bak. Abone olmayanlar yok. Oluyorlar mı? Hala bekliyor. Bak. Bekleme hala. Dur arabamı alayım. Hatta gerek yok. Ya. Bak abone olmayanlar yok şu an. Oluyorsunuz mu? Bak hala abone olmayanlar yok. Oluyorlar mı? Oluyorlar. Like oluyorlar mı? Bekliyorum. Hala da bekliyorum. TL at aşkım. Aşkım TL yok ki bende. Atamıyorum aşkım.
Aşkım. Aşkım OP. Evet. Açtı ya, doğru. Şimdi açtı. Geldim aşkım, geldim. Geldim. Aşkım yemek yiyelim mi? Yiyelim mi? Yemek yiyelim mi? Bekle arkadaşlar, çok kolay aldım. Böyle daha kötü. Aşkım ben... Aa, yemek götürecek. Tamam. Götür hadi. Doğru düzgün yere götür. Doğru düzgün yere götür. Düzgün yere götür. Bora. Ya Bora ya. Allah belanı vermesin. Ya yeter ya. Yeter. Ya bekle Bora sen. Aşkım. Hani götürecektim, bekle sen bekle. O şey yapmam neymiş? Dur dur. Alayım da. Bekle sen. Neredesin? Aşkım beni yemeğe götürecekti. Yemeğe götürecektin. Götürecektin. Yemek bak. Yemek götürecektin. Yemeğe götürecektin. O bana işlemez. Aşkım sofra. Aşkım sofra hazırlıyor. Sofra hazırlayacağım. Sofra hazırlayacağım. Aşkım sofra hazırlayacağım. Hey.
Neyse ben aşk buraya şey hazırlayayım. Evet. Şimdi çiti alalım. Başka ne alsak? O bak bu daha iyi. Yok ya aslında bu değil de bu. Bir de billur oluyor. Bak billuru mamını, pardon arkadaşlar. İnsanlık hali. Ondan sonra ne alacağız biliyor musun? İlla şey bir şey mi lazım ya? Bekle arkadaşlar. Aa, kamp ateşi doğru. Kamp ateşi olmalı. Çiğ yok mu? Çiğ. Çiğ değil. Ya. Ne yapıyorsun sen? Ya başka. Burada ben neler uğraşıyorum? Sen ne yapıyorsun? Aşkım bak. Al şu feneri. Ne yapıyorsun sana? Al şunu git. Sofra hazırlıyorum sofra. Sofra hazırlıyorum aşkım. Sustu. Ha bir de şey de lazım. Ya başka ne lazım? Başka ne lazım? Hani tabela. Bak onu ya yemin ederim dalga geçiyor ya. Al şu silahla git. Sofra hazırlıyorum ya. Ben sana yakın envanter sıfırlayacağım, merak etme. Burada sofra hazırlıyoruz ya. Bekle şuna.
Neyse şöyle soframızı hazırlayalım. Bu sofra ne sofrası derseniz sofra abicim. Ben çok iyi sofra hazırlıyorum. Nasıl ama? Ya ya ne yapıyorsun ya? Ya sizle uğraşacağız ya. Envanter sıfırlayacağım bir gün he. Dur. Dur koyayım da kıramaz. Katerina diyor ya. Ya aşkım var senin. Anlayabiliyor musun? Aşkım mı? Ya Bora ya. Üf ya. Ya bir çekil. Hayır hiç onun izin vermeyeceğim abicim. Bak şöyle soframızı hazırlıyoruz. Vurmayacağım yoksa <laughs> küser bende. Neyse. Ya videodayım ya. Neyse bu video bitsin. Şey yapacağım yani. Ben görücü görünüyor. Hadi onu bir daha yap da göreyim. Hadi onu bir daha yap da göreyim. He, ne yapabilir? Ki bir komut var. Dur dur dur. Ben seni öldüreceğim lan. Sürekli öldüreceğim. Arkadaşlar bug'a sokturacağım. Merak etmeyin. Bug'a sokturacağım.
Şu şartını alayım. Komi mode. Pardon ya. Give QS Command Block. Şimdi sen nane yemedin mi? Açamazsın keriz. Dur dur. Kim? 76, 76, 30. Önce ben bak. Şimdi son duanı et. Şimdi son duanı et. Artık böyle. Adam ol. Böyle böyle öldüreceğim. Adam olacak mı? Adam ol. Adam ol. Böyle bir şey yapsın. Hayır. Seni belanı. Lan ne yaptın? Bak seni öldür. Ya. Başım küserim ya. Küserim valla. Aa! Hadi sen bana de.
Valla. Onu dokundurdun. Bak. Ya kapatamıyorum ya. Hiçbir şey kullanamıyorum. Dur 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 dur. Hiçbir şey. Öldüremez ki. Ha ha ha. Aa, adam ol. Adam ol. Öyle keriz kalırsın. Öyle keriz kalırsın. Keriz kalırsın. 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 Ağla ağla. Ağla öyle ağlama. Keriz kalırsın. Ağlama. Hadi oyna. Ağla. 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 Dokunamazsın ki. Dokunamazsın ki. Kendimi yatacaktım. İmkansız yok. İmkansız onun yapması. Dur. Alayım da. Bunu da alayım. Ya ne güzel ben yemek... Basamazsın ki. İzin vermiyorum ben. İzin vermiyorum ben. İzin... Hatta bu değil mi ben? Oha. Başardıysa bu. Oha diyeceğim yani. Yarmıştım. Bu da kırın oğlum bak. Beni operatör yap. Bak sizin geberteyim burada. Çabuk.
Bozuyorsun. Videomu bozuyorsun. <clears throat> Ben de günah onun bana öyle bir şey yapmayacaktı, tamam mı? Videomu bozuyorsun şu an. Söyle bunu var mı? Ya buraya. Seni ben ararsam görürsün. Seni ben ararsam görürsün. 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 Hadi bakalım. Araba. Araba. He. Ne yapabileceğim? Video bitti. Video bitti. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Görüşürüz.